Start verildi ve Profesör Selahattin Batu adına düzenlenen koşu başladı. Öne gelen isimlerden on numaralı Speedy Eda ve dışındaki dokuz numaralı Prenses Sylvester arasında liderlik mücadelesi var. Onların iki boy gerisinde üçüncü sırada beş numaralı General Briella, onun bir boy gerisinde yedi numaralı Lavender dördüncülükte. Yarım boy gerisinde sekiz numaralı Mind and Life var. üç boy geride Eküriler dört numaralı Filios ve üç numaralı Essen yan yana. Onların bir buçuk boy iki boy gerisinde bir numaralı Continuous, dışında altı numaralı God of Love. Onun da dışında iki numaralı DİOMEDEA sırasıyla Taylar son sekiz yüze doğru ilerliyor. İçeride dokuz numaralı Prenses Sylvester, hemen dışında on numaralı Prens Speedy Eda liderlik mücadelesi yaparak giriyor son sekiz yüze. Onların üç boy gerisinde beş numaralı General Briella üçüncü sırada, iki boy daha geride yedi numaralı Lavender, bariyer dibinde sekiz numaralı Mind and Life. Onların iki boy gerisinde dört numaralı Filios sırasıyla Taylar son altı yüze girdi. dokuz numaralı Prenses Sylvester önde, fark yarım boy. İkincilikte on numaralı Speedy Eda var. Onu iki boy geriden ekürisi beş numaralı General Briella takip ediyor. Daha geriden sekiz numaralı Mind and Life ve dört numaralı Filios'un ataklarıyla son dört yüze girildi. dokuz numaralı Prenses Sylvester önde, dışından on numaralı Speedy Eda, onun dışından ekürisi beş numaralı General Briella geliyor. Koşuda son iki yüz metreye beş numaralı General Briella önde girdi. Son yüze yaklaşılırken farkı üç boya kadar çıkardı. Daha geride artık ikincilik mücadelesi var. Son elli metreye dört boy önde giren beş numaralı General Briella Profesör Selahattin Batu koşusunu kazanıyor. dokuz numaralı Prenses Sylvester ikinci, on numaralı Speedy Eda üçüncü, sekiz numaralı Mind and Life dördüncü, iki numaralı DİOMEDEA ise yarıştan beşinci olarak ayrıldı. Profesör Selahattin Batu koşusunu beş numaralı General Briella Mehmet Akyavuz'la kazandı. on numaralı Speedy Eda ile eküri koştu.